Ve koronavirüs gündemi. Ne yazık ki vaka sayıları da vefat sayıları da endişe verici boyutta. Günlük vefat sayısı yüz altmış beşe yükseldi. Uzmanlarsa hayatını kaybedenlerin yüzde doksan dokuzunun aşısız olduğunu söylüyor.
Ölümlerin büyük kısmının aşılanmamış kişilerden geldiğini biliyoruz.
Son zamanlarda yoğun bakıma giden ve ölenlerin arasında neredeyse yüzde doksan dokuzu hiç aşı olmamış olan kişiler arasından oluşuyor.
İlk dalgalarda olsak panik içerisinde kalacağımız sayılar, vaka sayıları.
Vaka sayıları da vefat sayıları da yüksek. Son yirmi dört saatte yüz altmış beş hasta daha koronavirüsten yaşamını yitirdi. Sadece bir haftada vefat sayısı yüzde otuz beş arttı.
Kaçınılmaz bir sonuçtu. Çünkü hastaneye yatan vaka sayısı arttıkça bunun belli bir oranının yoğun bakıma yatması ve belli bir süre sonra da bunların bir kısmının ölümü kaçınılmaz.
Bayram tatiliyle vaka sayıları arttı. Önceki dalgalarda olduğu gibi artan vaka sayıları bir süre sonra vefata yansıdı. Kurban Bayramı'nın ilk gününde yirmi Temmuz'da sekiz bin yedi yüz seksene kadar gerilemişti aslında vaka sayısı. Kısıtlamasız ilk bayram tatili on beş gün sonrasına dört Ağustos tablosuna böyle yansıdı. Vaka sayısı üç katına çıktı, yirmi altı bini aştı. Aşılama sayesinde hareketlilik azalınca yeniden düşüşe geçti.
Covid aşıların güvenliğiyle ilgili artık herhangi bir tartışma e, yapmak son derece yersiz, anlamsız.
Türkiye'de nüfusun yüzde kırkı çift doz aşısını tamamladı. Aşılamanın etkisi en çok da yoğun bakımlardan anlaşılıyor. Salgın yeni zirvesini görse de yoğun bakımlar tıkanmıyor.
Yoğun bakıma yatan vakaların birçoğu ya aşı olmamışlar ya aşı şemasını tamamlamamış, yani tek dozda kalmış olanlar e, ya da bunlara ilave olarak çift doz aşı olmuş ama beraberinde başka hastalıkları taşıyan hastalıklar.
Birinci en büyük riske sahip olanlar hiç aşı olmamış olanlar. İkinci derece riske sahip olanlar tek doz aşı e, olmuş olanlar.
Aşısını tam doz olan ve sağlıklı, diğer anlamlarda sağlıklı olan kişilerin yatışı yok diyebilirim ya da çok az diyebilirim.